Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlar, El-İbane isimli tasavvuf ıslahlarından bahseden İbn Furek tarafından kaleme alınmış olan eserimizi metin tahlilleri ve metnin içermiş olduğu mesajları anlamaya çalışarak tahlil yapıyor idik. Son 5. dersimiz olan son dersimizde sıdk konusuna girmiştik. Bir hayli tanım, bir hayli metin olması sebebiyle sıdk konusunu iki videoda işleyeceğimizi ifade etmiştim. Bu ikinci videomuzda, yani 6. videomuz sıdk konusunun ikinci videosunda Haris el Muhasibi'ye sorulan bir sorunun cevabı üzerinden sıdk konusuna dair dile getirilen hususları anlamaya çalışacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve suilel Harisu an alameti sadık. Haris el Muhasibi'ye sadığın alametleri nedir diye soruldu veya sadığın alametlerinden haber vermesi istendi. Gal şöyle dedi. Ella yubali lev harace kullu kadrin lehu fi kulubil halqi min ecli salahi kalbihi. Haris el Muhasibi, şöyle sondan başlayalım. Kişi kalbinin ıslahı için yaratılmışın kalplerindeki değerinin tamamı gitmiş olsa bile bunu umursamıyor ise bu kimse sadık kimsedir. Sadık olan kimse yaratılmışlar yani halk nezdindeki değerinin tamamı gitmiş olsa bununla da kalbi ıslah olacak bir duruma gelmiş olsa bunu umruna saymıyor. Yani yaratılmışlar katında değer verilmesini önemsemiyor, kalbinin ıslahına uğraşıyorsa bu kimse sadıktır cevabını vermiş. La yuhibbu en yattali'an nasu ala mesaqili zerri min husni amelihi. Yine la yuhibbu istememesi diyelim biz burada. En yattali'an nasu, insanların muttali olmasını istememesi. Sadığın bir diğer alameti. Ala mesakili zerri. Normalde şu mesakil kelimesi gayrimunsarif kalıp da gelmiştir ama işte bir izafet tamlamasına denk geldiği için bunu kesre okumayı tercih ettim. Ala mesakili zerri. Zerre miskali kadar min husni amelihi, yapmış olduğu güzel amellerinden zerre-i miskal diyelim Türkçemizdeki karşılığı itibariyle. Zerre-i miskal insanların o yaptığı güzel amele muttali olmasını arzulamamasıdır. Sadığın bir diğer alameti. Başka ve la yekrahu en yettali'an nasu ala seyyi amelihi.
Kötü amellerini ise insanların muttali olmasını kendisi açısından bir eksi, negatif bir durum olarak görmemesidir. Kötü amelleri de varsa, kötü yanları da varsa insanlar buna muttali olduğunda bundan bir rahatsızlık, bir insanların bunu bilmemesini arzulama gibi bir hali olmaz sadık kimsenin. Fe inne kerahiyetehu lizalike delilun ala ennehu yuhibbu ziyadete indehum. Yani bu kötü amellerinin insanlar tarafından görülmesini kişinin kerih görmesi, bu sebep, bu neye işarettir? Bu onların yanında iyiliklerini artırmaya bir delalettir. Yani halk arasında itibarının artmasını gösteren bir işarettir. Onların yanında değeri artsın, bunu gösteren bir işarettir. وَلَيْسَ هَذَا مِنْ أَخْلَاقِ الصَّادِقِينَ. İşte bu ise yani yaratılmışlar nezdinde değerim artsın düşüncesi sadıkların ahlakından, huylarından değildir diyor Harisel Muhasibi. Gale Sehlun, burada Sehl et-Tüsteri zahit ve kendisine uyulan bir imamdır. Dayısı Muhammed bin Sıvar'ın sohbetinde bulunmuştur. Zünnun-i Mısri ile tanışıp onun dostluğunu elde etmiş birisidir. Sehl et-Tüsteri Hicri 283 yılında vefat etmiştir. Yine tefsiriyle meşhur olan büyük sufilerden birisidir. İzâ kânel abdu sadikan, bir kul sadık olduğunda kâne kalbuhu arşullahi teala ve sadruhu el kürsiyyu. O kimsenin, sadık olan kimsenin kalbi Allahu Teala'nın arşı olur ve onun sadrı, göğsü kürsi haline gelir. Kürsü haline dönüşür. Yani Cenab-ı Hakk'ın tecellilerinin söz konusu olduğu bir yer olur kalbi ve Cenab-ı Hakk'ın rızasının gelip yerleştiği bir kürsi olur göğsü. Ve izâ kâne gayru sâdıkîn, bir kimse gayrı sadık olduğunda ise kâne kalbuhu arşu iblisin, onun kalbi bu sefer iblisin vesveselerinin cevap bulduğu, karşılık bulduğu bir yer olur. Ve sadruhu kürsiyuhu, onun göğsü ise, buradaki hu iblise raci zamirimiz, efendim iblisin kürsüsü, yani gelip yerleştiği, hoşnut olduğu bir yer oluverir. Ve kâle ba'duhum, sufilerden bir kısmı demiştir ki ve huve İbrahim ibn Şeyban, ki onlardan birisi de İbrahim bin Şeyban'dır. İzestevet sırriyetul abdi ve alaniyetihi.
Kulun gizli hallerinin veya şöyle ve alaniyetuhu şeklinde de okuyabiliriz. Ve onun açık yapmış olduğu şeyler denk olduğunda, eşit olduğunda fezalikel adlu. İşte bu adalettir, dengedir, ölçüdür diyor. Ve izâ zâdetis sirriyetu alel alaniyeti, kişinin gizli yapmış olduğu şeyler açıktan yapmış olduğu işlere fazla gelirse, yani gizli yaptığı işler daha fazla olduğunda fezâlike sıdku, işte bu sıdktır. Yani birilerinin görmesi için değil, Allahu Teala'nın rızası için gizli olarak yaptığı şeyler daha fazla ise bu sıdkı gösterir. Ve izâ zâde zâhiru ale sirri, eğer dışa bakan yön daha çok sırra oranla dışa bakan işler daha çok artarsa fezâliken nifaku, işte bu da nifaktır, münafıklık alametidir şeklinde konuya yaklaşımını dile getirmişler. Gâle Yusuf ibn Esbat'in, Yusuf bin Esbat ise şöyle demiştir. لِأَنَّ ebite leyleten vahideten e'amilullâhe bis-sıdkı ehabbu ileyye min en adribe biseyfeyni fi sebilillah. Evet, Yusuf bin Esbat diyor ki sadakatle, sıdk ile, bütün samimiyet bağlardan kurtularak Allahu Teala'ya bir gece efendim boyunca amel etmem, geceyi bu şekilde geçirmem ehabbu ileyye, bana daha sevimlidir. Min en adribe bi seyfeyni fi sebilillah. Allah yolunda iki kılıçla böyle vuruşmamdan, savaşmamdan bana daha sevimlidir. Yani Allah yolunda cihad etmek ki iki eliyle beraber, yani bütün gayreti, bütün çabası, elindeki bütün imkanları kullanarak Allah yolunda efendim iki kılıçla vuruşmaktan daha sevimlidir diyor. Ve kâle ba'duhum, yani burada sıdkın efendim Cenab-ı Hakk'a gizli bir şekilde ibadete şuradaki vurgulanan hususun bir başka şekilde dile getirilmesi oldu dikkatimizi çektiği üzere. Yani gizli yapılan amellerin Allahu Teala katındaki değerine işaret etti ve kul açısından bunun sadakat içerdiğini, sadakate işaret olduğunu dile getirmiş oldular. Ve kâle ba'duhum men lem yu'eddil fardad daime lem yakbil minhul fardul muvakkat.
Veya lem yukbel minhul fardul muvakkatu. Men lem yueddi, kim eda etmezse neyi? El fardat daime. Daimi farzı kim eda etmezse şartımız lem yukbel minhu, o kimseden kabul edilmez el fardul muvakkat. Belli vakitlere bağlı olan farzlar o kimseden kabul edilmez. Fakil denildi ki ve mel fardud daimu, daimi farz nedir? Gale es-sıdku, o da sıdktır. Yani her türlü kayıttan kurtularak ruhlar aleminde verilen söze uygun saflıkta ve temizlikte Cenab-ı Hakk'a kulluk etmek. Bu daimi farzdır. Diğer vakitlere bağlı olan farzlar ise bu daimi farzın efendim yerine getirilmesine bağlıdır diyor bir kısım sufiler. Ve suile ba'duhum anis sıdkı fekal. Sufilerden bir kısmına soruldu ki sıdktan sordular. Sıdk nedir? Onlar da şöyle dediler. Huvel vefa. Sıdk vefadır dediler. Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Ricalun sadaku ma ahadullahi aleyhi. Evet, öyle rical, öyle kimseler diyelim biz yani, öyle karakter sahibi, duruş olan insanlar vardır ki Allahu Teala'ya vermiş oldukları ahde sadakat gösterirler. Yani ruhlar alemindeki Elestü bi rabbikum galu bela olayının yaşandığı Elest bezmindeki vermiş oldukları söze sadakat gösterirler. Bu ayet-i kerimede işaret edildiği gibi sıdk Cenab-ı Hakk'a olan ahde vefa göstermektir demiş sufilerden bir kısmı. Sıdk konumuzla ilgili Zünnun-ı Mısri'den nakledilen son bir cümleyi tahlil ederek bu kısmın nihayete erdirelim inşallah. Ve kâle Zünnuni, Zünnun Mısri şöyle demiştir. Medarul hikmeti ala selâseti eşyâin. Evet, hikmete üç şeyle ulaşılır. Yani hikmet üç şey üzerine bina edilmiştir. Ala sıdkı ve tasdiki vel hakikati bil cevarihi. Birincisi sıdktır. İkincisi tasdik. Üçüncüsü de azaların tahkiki. Yani bu gönülde meydana gelen efendim sıdk, Allahu Teala'ya sadakat gösterme ve bildirdiği hakikatleri gönülden tasdik etmenin azalarda karşılık bulması hikmetin üzerine inşa edildiği üç husustur şeklinde ifade etmiş Zünnun-ı Mısri. Evet, inşallah bir sonraki birlikteliğimizde nasip olursa sabır ve tahammül konusuyla ilgili yapılan tanımlar, tarifler üzerinden birlikteliğimizi devam ettirmeyi ümit ediyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.